Eve döndüğünde yorgunluk iliklerine kadar işlemiş durumda. Bedenin ağır, zihnin ise gün boyunca biriktirdiği düşüncelerle dolup taşıyor. Yapılacaklar listesi aklında dönüp duruyor. Yemek yapılacak, bulaşık yıkanacak, kursa hazırlanılacak, okunacak kitaplar. Hepsini tek tek biliyorsun ama yerinden kalkacak enerjiyi bulamıyorsun. Koltuğa geçiyorsun. Sadece birkaç dakika dinleneyim diyorsun. Telefonu eline alıyorsun. Bir video açıyorsun. Sonra bir tane daha. Derken zaman akıp gidiyor. Ama ne zihnin hafifliyor, ne bedenin dinleniyor. Hala gerginsin, hala tedirgin. İçinde tanıdık bir ses yankılanıyor. Yine başlamadın, yine tembellik ettin, yine başaramadın. Belki yüksek sesle söylemiyorsun ama içten içe kendine olan sabrını kaybetmiş gibisin. Ve sonunda sessizce ben galiba tembelim diyorsun. Ama işte bu cümle sanıldığı kadar masum değil. Çünkü beyin senin ne söylediğini dinliyormuş gibi görünmese de her kelimeyi bir kayıt gibi alıyor. Her tekrar bir iz bırakıyor. Ben tembelim dediğinde sadece bir düşünce ifade etmiyorsun. Zihnin o düşünceyi kimliğine dönüştürmeye başlıyor. Bu yüzden kendin hakkında kurduğun her cümle çok değerli. Bir nevi iç sesin sen fark etmeden seni şekillendiriyor. Tıpkı ben çalışkan biriyim dediğinde daha fazla üretkenlik hissiyle dolman gibi ben zaten yapamıyorum dediğinde de istemsizce geride duruyorsun. Çünkü bilinçaltı bu cümleleri emir gibi algılıyor. Kuantum düşünce sistemine göre her düşünce bir titreşim, her kelime bir frekanstır. Sen kendini başarısız ya da isteksiz olarak tanımladıkça farkında olmadan bu enerjiyi yaşamına davet ediyorsun. Çünkü bilinç enerjiyi yönlendirir. Neye odaklanırsan onun alanını büyütürsün. Ben hep erteliyorum dediğinde zihnin bunu varsayım değil, gerçek olarak kabul eder. Sonra da seni o gerçekle uyumlu bir şekilde davranmaya yönlendirir. Bu noktada şu soruyu sorabilirsin. Peki neden böyle oluyor? Neden biliyorum ama yine de yapamıyorum? Bunun cevabı sadece irade ya da motivasyon eksikliği değil. Psikolojide davranışçılık ekolünün kurucularından olan B F Skinner, davranışlarımızın sonuçlara göre biçimlendiğini söyler. Yani bir davranış seni iyi hissettiriyorsa onu tekrar etme olasılığın artar. Ve eğer bir davranışın sonunda rahatlama ya da ödül hissediyorsan beyin bunu işe yaradı olarak kaydeder. Tıpkı kısa videolar gibi.
Kolay ulaşılır, hızlı tüketilir, anında dopamin sağlar. Beynin bu tür ödülleri çok sever. "Bu iyi geldi" der ve tekrar tekrar aynı davranışı yapmanı ister. Zor olanı yapmak ise hemen iyi hissettirmez. Oturup ders çalışmak, spora başlamak, yeni bir şey öğrenmek hemen bir tatmin sunmaz. Hatta çoğu zaman başta sıkıcı, yorucu ve anlamsız gelir. Çünkü beynin bu yeni davranışın sonunda seni nasıl bir duygunun beklediğini henüz bilmiyor. Kısa vadeli ödül sistemine göre çalışmaya devam ediyor. Bu yüzden kendini kötü hissettiğin bir anda yine koltuğa oturur, yine videoya sarılırsın. Bu döngü kendini tekrar eder. İzle, iyi hisset, suçluluk duy, yine izle. Ve işte bu döngü seni yoran kısır döngüye dönüşür. Ama bu durum senin tembel olduğun anlamına gelmiyor. Bu yalnızca beyninin tekrarları ödüllendirme biçimiyle ilgili. Ve en güzel yanı şu: alışkanlıklar değiştirilebilir. Yeni bir sistem kurulabilir. Bu bir gecede olmayacak ama mümkün. Nasıl ki vücudun sporla forma giriyorsa, zihnin de düşünceyle şekil alıyor ve bu süreçte küçük adımlar büyük fark yaratıyor. Belki sadece beş dakika odaklanmak, bir işi parçalara bölerek yapmak ya da yalnızca bir sayfa kitap açmak. Bunlar sana küçük gelebilir ama beyin için çok kıymetlidir. Çünkü yeni bir davranışı başlatmak, sinir ağlarında yeni bir yol oluşturmak gibidir. Bu yol her tekrar edildiğinde güçlenir, sağlamlaşır. Zihnin "bu yeni yol da işe yarıyor" mesajını alır. Sonra o yeni yol alışkanlığa dönüşmeye başlar. Aynı zamanda ortamı düzenlemek de büyük fark yaratır. Dağınıklık dikkatini daha çabuk dağıtır. Gürültü ya da sosyal medya uyarıları zihinsel alanını daraltır. Çevreni sadeleştirmek dikkatini toparlamana yardım eder. Kendini destekleyici ortamlara sokmak da bir yöntemdir. Örneğin motive eden biriyle sohbet etmek, yalnızca üretkenliğe odaklanan bir zaman dilimi belirlemek ya da sadece kendin için bir başlama töreni oluşturmak. Bunların hepsi zihnine mesaj verir. Şimdi odaklanma zamanı. Ve unutma, en önemli şey başarıyı fark etmek ve kutlamaktır. Evet, küçük bir iş bile olsa. Çünkü beyin başardığını hissettiğinde o davranışı tekrar etmek ister. "Bugün sadece on dakika çalıştım ama başladım" diyebilmek zihninde olumlu bir iz bırakır. Bu olumlu iz seni yeni denemelere daha açık hale getirir. Başarı hissi büyüdükçe alışkanlıklar kalıcı hale gelir. Bu süreçte tökezleyebilirsin, yeniden koltuğa oturup videoya sarılabilirsin. Bu çok normal. Değişim doğrusal bir yol değildir. Ama burada önemli olan pes etmemektir. Her gün yeniden başlamak mümkündür.
Kendini yargılamak yerine neyi değiştirebilirim sorusunu sormak gerekir. Zihnini suçlamak değil, tanımak gerekir. Çünkü beyin yeni yollar öğrenmeye hazır. Onun ihtiyacı olan şey tekrar ve sabırdır. Unutma, zor olan şeyler zamanla kolaylaşır. Bugün seni zorlayan şey birkaç hafta sonra sıradanlaşabilir. O ilk adımı attığında düşündüğünden çok daha fazla şeyi dönüştürebilirsin. Çünkü sen sadece davranışlarını değil, düşüncelerini ve kimliğini de yeniden şekillendiriyorsun. Bu bir yarış değil, bir yolculuk ve sen bu yolculukta yalnız değilsin. Her küçük adım fark yaratır. Deneyimlerini yorumlarda bizimle paylaş, Farkındalık Günlüğü ailesi olarak birlikte büyüyelim. Yeni yolculuklar için abone olmayı unutma.